Transfer Merkez T V'den hepinize merhabalar arkadaşlar. Alanya'dayız. Alanya Kestel Yomraspor maçı için Konya'dan kalktık, Alanya'ya geldik. Sabah karışık bir hava vardı ama şu an hava gayet iyi durumda. Transfer Merkez T V izleyicileri, Alanya Kestelspor Başkanı Levent Uğur'a, Sportif Direktörü Murat Berge'ye ve Teknik Direktörü Galip Gündoğdu'ya bizleri, beni ağırladıkları için çok teşekkür ederim. Ee, güzel bir vlog çalışması çıkarmaya çalışıyoruz. Ee, Alanya Kestelspor e, ligde dört maçtır kaybetmiyor. Yomraspor da ligde üç maçtır kaybetmiyor. E, ikisi de genç, ikisi de çok diri bir takım. E, güzel bir maç olacak. Batuhan Kurt e, inanılmaz formda Alanya Kestelspor'da. E, bakalım maç içinden görüntülerle beraber e, ve e, başkanı da yakalayabilirsek başkanla tekrardan bir röportaj sizlerle karşısında olacağız. Genç futbolcuları, takımları, Anadolu liglerini, alt ligleri sizlere e, anlatmaya devam edeceğiz. E, her hafta bir yerde olmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Daha önce Alanya Spor'un stadına gelmiştim ama ilk defa e, Kestelspor'un stadına geliyorum. E, Milli Egemenlik Stadyumu o kadar güzel ki stat denizin dibinde. Şöyle de manzarayı göstermek isterim. Denizin dibinde çok güzel bir stadyum. E, yani benim gördüğüm manzara olarak en güzel stadyumlardan biri olabilir. Bakalım e, maç da güzel olur umarım. Kestel Yomraspor maçının ilk yarısı bir bir sonuçlandı. Ee, Kestelspor'un golünü on birinci dakikada Batuhan Kurt atarken e, Yomraspor'un golünü kırk beşinci dakikada Fatih Taşdelen penaltıdan kaydetti. Maçın ilk yarısının hakemi Kestelspor olmasına rağmen kırk beşinci dakikada çok basit bir e, penaltı, savunmanın hatasıyla bir penaltı yaptırması sonucu penaltıdan Fatih Taşdelen e, ilk yarıyı bir bir e, sonuçlanmasını sağladı. Bakalım ikinci yarıda neler olacak.
Evet hocam, iki birlik galibiyet, neler söylersiniz?
Bizim için iyi oldu. Ee, iyi bir maç oldu. Yani dengeli bir maç oldu. Kestel takım iyi bir takım. Ee, iyi oyuncuları var. Baskıları zaman zaman ilk yarıda başında da ikinci yarının başında baskılar yaptı ama onları çözmesini bildik. Bir gol yedik ama iki gol attığımız için hem de maç aldığımız için keyifliyiz.
Hocam son haftalarda yükselen performansınız var. Bu konularla alakalı üç üç maçtır yenilmiyorsunuz.
Yani
Bu dördüncü maç oldu.
bir de kupa var beş.
Kupayı saymadım, lig için söyledim ben.
Yani şu var, e, bizim geçen sene on tane oyuncumuz transfer yaptı. Süper Lig'e iki tane oyuncu verdik, birinci lige verdik, ikinci. Bütün takım aşağı yukarı boşaldı. Bir iki tane oyuncumuz kaldı sadece. Yeni takımın baştan bir sancıları vardı. Onu oturtmaya çalışıyoruz. Sıkıntı oydu. Yavaş yavaş tam da oturmadı aslında. Ama e, biraz daha onun içinde zaman var, oturuyor yavaş.
Fatih için neler söylersiniz hocam?
Bana göre çok iyi yerlere gelecek, yapacak. Hem kendi çok çalışıyor hem biz çok çalışıyoruz.
Peki. Peki hocam. Çok teşekkürler, tebrik ediyorum.
Rica ederim.
Yomraspor deplasmanda Alanya Kestelspor'u iki bir mağlup etti. bir sıfır geriden geldi. Tekrardan hatırlatmak gerekirse Alanya Kestelspor'u maçın onuncu dakikasında Batuhan Kurt bir sıfır öne geçirdi. Sonrasında kırk beşte bir penaltıyla Fatih Taşdelen skoru bir bir yaparken seksen dördüncü dakikada da Tunç golü attı. iki bir e, maçı kazandı. Yomraspor, e, Yomraspor son haftalarda parlıyor. Oyun anlamında e, iki takımın da çok iyi bir mücadelesi vardı. E, bana göre e, Kestelspor'un verilmeyen de bir net penaltısı vardı. İki takımı da tebrik edelim. E, güzel bir maç oldu. Hakemin kararları biraz sıkıntılıydı. Gerçekten çok sıkıntılıydı. Hakemle alakalı. E, yani üçüncü liglerde tabii bunlar oluyor ama hakem maçın biraz önüne geçtiğini söyleyebilirim. Fatih Taşdelen'e bir e, parantez açmak gerekirse gerçekten son e, bu sezonun hani kariyer sezonunu yaşıyor Fatih. E, fizik olarak çok iyi. Arkaya topla atılan toplarda çok e, hızlı hareket ediyor. Takım ona biraz daha ayak uydurabilse Fatih e, çok daha iyi yerlerde olabilir. Yani bu sezon takımına çok daha katkı sağlayabilir. Transfer Merkezi T V'den bu kadar arkadaşlar. Bir vlogun daha sonuna geldik. Görüşmek üzere. İyi günler diliyorum herkese.